Amik Ovası'nda geçen Melhame-i Kübra Savaşı hakkında ne söylemek istersiniz hocam? Saldırı Türkiye üzerine mi olacak yoksa bölgesel anlamda Orta Doğu üzerine mi olacak?
Şunu unutulmasın, Türk devleti, Türk milleti kadim bir göreve güvenilmiş bir millettir. Tarih yazdık daha önce, yazmaya da devam ediyoruz.
İnşallah.
Milletimizin şüphesi olmasın. Her şeyin en doğrusu Allahu Teala bilir. Hazreti Meryem validemizin kabri de
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. İlk bölümde hocamla beraber Yecüc Mecüc'ü konuştuk. Yecüc Mecüc özellikle o kavminle alakalı bütün detaylarını, benim de hakikaten ilk defa duyduğum hususları metafizik istihbarat yoluyla hocamla konuştuk. Şimdi ikinci bölümdeyiz sevgili dostlar. İkinci bölümde çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Daha önce kısmen de olsa üstünden geçmiştik ama şu anda da tabii depremin olduğu yer itibariyle de özellikle Arz-ı Mevud projesi, İsrail'in Büyük İsrail sınırları içinde kalan yerler olduğu için bunu konuşmayı bir görev olarak addediyorum hocam. Biz bugün Büyük Orta Doğu Projesi diyorlar ama bence öyle bir proje yok. Büyük İsrail Projesi var. Büyük İsrail Projesi'nin özellikle o parametrelerini konuşacağız. Ve tabii ki Hatay, Amik Ovası. Çok çok önemli Amik Ovası. Amik Ovası'ndaki Melhame-i Kübra hadislerde geçen çok çok önemli. Hatta Hristiyanlarda Armagedon, bizde de Melhame-i Kübra diye geçen büyük savaştan bahsedeceğiz. Çok önemli konular var. Hocam isterseniz başlayalım dilerseniz. Şuradan başlayalım hocam. Amik Ovası'nda geçen Melhame-i Kübra Savaşı hakkında ne söylemek istersiniz hocam? Tabii siz mübareklere soracaksınız.
şimdi normalde hani daha önce de bunu konuşmuştuk.
Evet.
Melhame-i Kübra'dan evvel bölgede başka harpler olacak. Yani burada Beni Asfar denilen, Arapçasının Beni oğlu demek, Asfar da sarışın, sarı ırk demek.
Sarışın ırk demek herhalde değil mi hocam?
Yani sarışın oğulları gibi.
Tamam. Melhame-i Kübra'dan önceki hadiseyi anlatıyorsunuz herhalde.
Evet, yani bu ruhların dilinde de, yani maneviyatların dilinde de esfar kitaplar demekmiş.
Evet.
Müslümanlar ortak bir düşmana karşı veya birden fazla düşmana karşı bu Beni Asfar ve aynı zamanda Beni Asfar kabilesinin Hristiyan dinine mensup oldukları da biliyoruz. Beni Asfar'la kabilesiyle ve kavmiyle veya işte o milletle müttefiklik yaparak ortak düşman veya düşmanlara karşı bir zafer kazanılacağı hadis-i şerifte anlatılıyor.
Bu Melhame-i Kübra'dan önce mi hocam?
Bu önce oluyor.
Önce. Saldırı Türkiye üzerine mi olacak yoksa bölgesel anlamda Orta Doğu üzerine mi olacak? Nasıl olacak?
Saldırı zaten başlamış. İlk saldırı Şam'a yapılmış. Peki Şam'ı korumaya hangi millet geldi?
Rusya.
Evet. Yani şimdi tabii ki burada Peygamber Efendimizin sözünün üstünde bir söz söylemek haşa haddimiz değil.
Haşa, tabii tabii.
Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir. Olayları zamanına göre değerlendirmek lazım. Hani biz şu anda bu zamandayız. Miladi 2023 yılındayız.
Evet.
Hicri 1444 yılındayız. Ve eğer o zamana geldiysek, hani şu an baktığımız zaman Beni Asfar evet Rusya gibi gözüküyor.
Hmm.
Gözüküyor ama biz de bir kesinlik addedemeyiz. Şu anda bölgeye saldıran güçlerse batılı güçler. Ve hatta Türkiye'ye de saldırıyorlar.
Evet.
Saldırıda yaşadık zaten. Acımız büyük. Dediğiniz gibi
Çok önemli bir şey hocam. Yani depremdeki o saldırı da aslında onların parmağı var diyorsunuz. Zaten konuşmuştuk. Evet.
evet, İsrail'in Arz-ı Mevut projesi var. İlerlemeye çalışıyorlar. Veya işte bunun başka bir ismi vardı.
Büyük Orta Doğu.
Büyük Orta Doğu projesi. Yani aslında Arz-ı Mevud'un başka bir dillendirmesi.
Dünya üzerinde tepki çekmemek adına böyle bir proje ortaya atıldı.
Hı.
İşte Condoleezza Rice zamanında falan böyle 22 ülkenin sınırları değişecek.
Hı hı.
Büyük Orta Doğu projesi diye. Aslında Büyük Orta Doğu projesi bu işin soslandırılmış hali. Asıl bilinen, dünyayı direkt böyle ilan edemedikleri için Büyük İsrail projesi diye bunu Büyük Orta Doğu projesi olarak yapıyorlar. Bu proje çok tehlikeli, şeytani bir proje. Bizim topraklarımızda bölen bir proje. Evet, buyurun hocam.
Zaten diyor ki bu Maraş'ta yaktıkları ateş bu yüzden oldu. Yani hançeri bu yüzden sapladılar size diyor. Yani şu anda işliyor proje ve yani sizin bu yaşadığınız olay diyor onun bir adımıydı diyor.
Zaten 2023'te hep söylüyordum hocam ben, büyük yıkımlar olabilir diye, savaşlar olabilir, size de konuştuk. Çünkü 2023 tarihi özellikle Siyonist Yahudiler, altını çiziyorum. Siyonist Yahudilerin de inandığı, yani Büyük İsrail projesinin daha fazla temelinin atılacağı yıl olarak bilinirdi. Harekete geçecekleri tarih. 2023 ve 2025 tarihleri arası çok çok önem teşkil ediyor.
Yani İsrailler evet paracı güçlü olabilir, silahçı güçlü olabilirler ama savaşmak istemiyorlar diyorlar.
Evet.
O yüzden onlarda da bir Mesih beklentisi var diyor. O beklentiyi hızlandırıyorlar diyor.
Moşiyah diyor onlar.
Meşiyah, Moşiyah.
Moşiyah, evet.
O bir an önce gelsin, halletsin bu işleri. Biz canımızı sıkmayalım istiyorlarmış.
Hı hı.
Yani bunu metafizik istihbarat söylüyor. Tabii ki teknolojide ileriler, bilimde ileriler. Ancak şunu unutulmasın, Türk devleti, Türk milleti kadim bir göreve güvendirilmiş bir millettir. Yeri gelmiştir. Yahudi milletine sahip çıkmıştır.
Tabii.
Engizisyon'dan kurtarmıştır.
Aynen öyle.
Ve zamanımızda da Allahu Teala milletimize hangi görevi tevdi edecekse, ederse bu milletimiz gene bunu yapacaktır. Çünkü Allah'ın yardımı o zaman gelecektir. Gelmekte de zaten. Tabii ki acımız büyük, kayıplarımız var. Ancak öldürmeyen acı ne yapar? Güçlendirir.
Güçlendirir.
Hı.
İnşallah. Biz zaten, ben hep diyorum, biz her zaman millet olarak küllerimizden yeniden doğmayı bilmişiz. Tarihteki 16 büyük Türk devleti bunun en büyük örneğidir. Türk milleti hiçbir zaman devletsiz kalmaz. İnşallah benim de inandığım, daha önce de söylediğim, hatta 2015 yılında çıkardığım Derin Dünya Devleti ve Orta Doğu kitabında yazdığım üzere Türkiye'nin kişileri de aşan, olayları da aşan ilahi bir misyonu var demiştim. Bu misyon elbet bir gün tecelli edecek.
Evet.
Buna inancımız tam.
Bizim de şimdi Melhame-i Kübra'dan evvelki, şimdi Melhame-i Kübra olacak ama şu anda biz yani şu anda Melhame-i Kübra'dan evvelki durumu yaşıyoruz.
Evet. Melhame-i Kübra'ya dönecek olursak hocam. Ha beni Asfar'la ilgili. Evet.
Yani daha ittifak da yapılmadı. Ancak ortak bir tehdit var.
Hocam bu Ruslar olabilir ya sanki. Sonuçta tehlike batıdan gelecek. Sarışın ırk. Batıda olmadığına göre ben Ruslara yoruyorum bunu. Rusların da şu an inanılmaz yani Müslümanlarla bir ittifakı da var. Türkiye ile de var. Suriye ile de var. İran'la da var. Ne bileyim diğer ülkelerle de var. Orta Asya'daki yani Türkistan coğrafyasındaki ülkelerle de var. Var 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 oğlu var. Yani şimdi Putin'in böyle bir tasarrufu da var. Şu an Putin Batı'yla savaşıyor. Amerika ile savaşmıyor ki sadece. Bütün Batı'yla savaşıyor.
Şu anda Koray Bey farklı bir konumuz var. Topkapı Surları'nda çekim yapmıştık ya Melhame-i Kübra ile ilgili.
Evet. Evet.
O zaman da gelmişti. Ve ne demişti? Süleyman'ın anahtarı orada, ben çocuğumu orada doğuracağım diye Hatay'ı işaret eden Zühre Yıldızı.
Onu da söylemiştik hocam.
Bak şu an gene konuya.
Evet.
Çünkü Melhame-i Kübra onunla çok alakalı.
Allah Allah. Hocam biz onu söylemiştik gerçekten.
Evet.
Hatay'a dikkat çekmiştik o zaman da.
Melhame-i Kübra videomuzu izleyen seyircilerimiz bileceklerdir. O zaman demiştik. Yani biz demedik yani. Gelen bilgide o büyük harbin onun eliyle olacağı. Yani insanları, toplulukları, devletleri oraya Zühre Yıldızı köleyecek, yani illedecek. Ve şimdi bak gene bir haber yolluyor bize, hepimize. Diyor ki Fransızları bekleyin diyor. Onlar geliyorlar diyor. Yani neyle geliyorlar? Gemi, hatta o Charlie Hebdo dergisinde ne yazmıştı?
Tanklara gerek kalmadı. Zaten ezildi diye.
Ama hayır bakın Zühre Yıldızı diyor. Tanklarıyla, gemileriyle, uçaklarıyla gelecekler diyor.
Fransızlar.
Evet, Fransızlar gelecekler diyor. Hani bize söylüyor. Türk milletine diyor ki, tabii onlara da belki diyordur. Bir şey diyemem hani yıldızlar insanları farklı etkilerler hani şey değil ama bizim çalışmamıza hani o da dahil oldu toplantıya. Diyor ki siz Fransızları bekleyin şimdi. Fransızlar hazırlanın diyor. Fransızlar gelecekler diyor.
Nasıl gelecek hocam? Yardım bahanesiyle mi gelecekler yoksa başka şeyle mi yine gelecekler?
Diyor size yardım ettiler mi diyor depremde.
Fransızlar mı?
Hayır.
Ben Fransızları göremedim çok ya. İspanyollar falan vardı. Onlar da farklı şekilde geldi.
Ha zaten diyor ki yayınınızda diyor onları kızdırdınız diyor. İlk bölümde onların başkanların ismi neydi?
Macron mu?
Onlarla ilgili verdiğiniz bilgi onları çok kızdırdı diyor.
Evet. O Halley kuyruklu yıldızının geçtiği işaretlediği çocuklar arasında.
Neyse onlar diyorlar Clemenceau neyse artık. Clemenceau gemisi ile gelecekler diyor. Leclerc ve MX diyor. Bunlar silah ismi olabilir.
Clemenceau gemisi.
Hı.
Bu bizim şey gibi mi? Amerika'nın George Bush
Yok yok, bunlar fiziksel saldırıyla gelecekler. Yani askerlerle geliyorlar ya.
Doğu Akdeniz'e.
Evet, size geliyor diyor. Sizi diyor hedef alacak diyor. Size resmen diyor bunlar sizinle savaşmaya gelecekler diyor. Sizin topraklarınızı Büyük Orta Doğu Projesi Türkiye'yi de bölen bir proje. Zaten nereden baksanız Birinci Körfez Savaşı'ndan beri devletimiz bu kötü niyetle mücadele ediyor.
Evet.
Çünkü Birinci Körfez Savaşı'nı anladık ki biz ne kadar onlarla müttefik olsak da onlar ülkemizi bölmek istiyorlar. Hem diyorlar ki bizim piyonumuz olun, bizim gösterdiğimiz düşmanla savaşın, hem de ülkenizi bölün. Bu yüzden devletimiz 30 yıldır mücadele ediyor bunlarla. Şu durumda Rusya için aynı tehlike var. O yüzden Rusya ile Türkiye'nin şu an ortak düşmanı var.
Var. Şüphesiz.
Ama şu anda biz resmi olarak diğer tarafa müttefik gözüküyoruz. O da ne?
NATO.
NATO.
Ama
Kahrolsun NATO. Ne diyeyim yani NATO. Her şeyde NATO. Öyle bir bela ki yani hala şimdi burada yazacaklar yok NATO'da olmalıyız, NATO'da NATO'da olduk da ne oldu? Hiçbir faydası yok Türkiye'nin. Ben faydası olmadığını belki çektiğim Politalk kanalımızdaki videoların çoğunda NATO'nun ne kadar bize karşı olduğunu madde madde açıkladım. Belge belge açıkladım. Hala insanlar diyor ki ama bizim NATO'da olmamız lazım. Niye denge kuracağız? Ne dengesi ya? Hocam diyor işte saldıracaklar diyor.
şimdi mesela Adana'da İncirlik üssümüz var. Değil mi?
Evet.
NATO'nun kullanıma açık.
Adana'da.
Şimdi Adanalı izleyicilerimiz varsa geçmişte oradaki müttefik askerlerimizin, yani müttefik askerlerinin, yabancı askerlerin ev sahiplerine karşı nasıl davrandıklarını bilirler.
Hı.
Yani ben de Akdenizli olduğum için biliyoruz.
Mersin'de evet.
Kağıt üstünde müttefik gibi gözüksek de hani Allahu Teala Maide suresinde buyurmuş ya, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Siz onların dinine girmedikçe asla sizden razı olmazlar. Ha, bu komşuluk yapmayacaksın anlamına gelmiyor.
Heh, onu söyleyelim.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde mübarek zırhı Yahudi bir tüccarda rehindi.
Ticaret.
Tabii ki komşuluk edeceğiz. Tabii ki alışveriş yapacağız. O ayrı bir konu. Ama ilişkimizin boyutu Allah'ı gayretullah getirmemesi gerekiyor.
Aynen bu çok önemli hocam. En önemli şey bu. Hocam peki özellikle Melhame-i Kübra konusu şimdi Amik Ovası'nda çok kanlı bir savaş yaşanacak. Hadislerde de geçtiği üzere. Hatta yanılmıyorsam 3'te 2'si ölecek, şehit olacak.
Üçte biri şehit oluyor, üçte biri kaçıyor, üçte biri sağ kalıyor.
Heh. 3'te 1'i sağ kalıyor. Bu sağ kalanlar sonra Beni Afsar kabilesiyle arası bozuluyor herhalde. O nasıl oluyor?
Yok, Melhame-i Kübra'daki savaşta savaşa katılan Müslümanların, Müslüman ordularının üçte biri firar ediyor, üçte biri zayi oluyor, şehit oluyor, üçte biri zafer kazanıyor.
Evet. Heh. Şehit oluyor.
Melhame-i Kübra'dan evvel, yani dedik ki önceki ortak düşmana karşı Beni Asfar'la ortak bir harp ediliyor, mücadele veriliyor ve düşman kovuluyor. Ama Beni Asfar'dan bir yetkili çıkıp diyor ki biz bu harbi haç sayesinde kazandık. Yani bizim dinimiz sayesinde kazandık diyor. Ama Müslümanlardan birisi de bunu reddediyor. O olay sırasında o iddiada bulunan Beni Asfar yetkilisini öldürüyor. Bundan sonra ara bozuluyor. Bu sefer Orta Doğu'da Müslümanlarla Beni Asfar arasında bir harp yaşanacak ve Beni Asfar her birinde 12 bin asker olan 80 sancakla gelecekler diyor. Nereye gelecekler? Amik Ovası'na veya Dabık diye, bazı başka bir hadis Dabık Ovası diye geçiyor. O da
O zaman Ruslarla karşı karşıya geleceğiz yani.
yani
Durum onu gösteriyor. Ona ben yorumluyorum da.
<laughs> şimdi yine Armagedon videomuzda bir şeyden bahsetmiştik.
O benim şahsi kanaatim.
Dünyanın bir sırrından. Dünyanın dönebilmesi için bir yakıta, bir gıdaya ihtiyacı vardı. Neydi o?
Ha evet, o çok tepki çekmişti hocam. Evet biliyorum.
Şimdi dediğim gibi biz bir iddiada bulunmuyoruz.
İnsanların evet.
Bir bilgiyi getiriyoruz. Hani
O videoda söylemiştik. İnsanların değil mi? Yani ölmesi o toprağa nasıldı hocam bilmiyorum, öyle demiştim.
yani <laughs> nasıl ki biz yaşamımızı devam ettirebilmek için gıdaya ihtiyaç duyuyorsak, dünyada bir gıdaya ihtiyaç duyuyor. Dünyanın ihtiyaç duyduğu gıda ne yazık ki insan eti, insan kemiği, insan kanı. Yani insanla besleniyor dünya. Ve dünya yaşlandıkça, kıyamete yaklaştıkça ihtiyaç duyduğu gıda artıyor. Çünkü yükü artıyor. O yüzden de bu ahir zamandaki savaşlar, harpler biraz daha fazla ve daha büyük ve daha kanlı oluyor.
Savaşlar büyük oluyor.
Yani bazı zamanlar dünyayı hani idare, yani daha doğrusu insanlığı şu an idare eden o deniz yapılar bazı noktalarda bilerek bazı harpler çıkartıyorlar ki Afrika'da meşhur şey olmuştu bu. Tam aklı hatırıma gelmedi şu an.
Nijerya mı hocam?
Yok değil, onlar batıda. Doğu tarafındaydı. Yine bu, yani orada hususi bir iç harp çıkartıldı ve 800 binden fazla insan birbirini öldürtülüldü.
Neyse hocam.
Neden? Çünkü baktılar ki bazı dengelerde, göstergelerde düşüş vardı. Fenni, fiziksel. O bölgede toprağı kanla beslediler ve ayarı tekrar yerine getirdiler. Yollarına devam ettiler. Ondan sonra harbi durdurdular. Bunu metafizik istihbarat söylüyor.
Evet, bunun gibi çok örnek var hocam. Yani kanlı savaşlar, atom bombaları, hele ki İkinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin en kanlı savaşı İkinci Dünya Savaşı. Onun gibi çok örnekler var. Üçüncü Dünya Savaşı daha da kanlı olacak diyor. Belki de bu dediğinize işaret. Kıyamet yaklaştığı için, yük ağırlığı için o ayrı bir konu. Dediğiniz gibi doğru. Ama bu Fransızlar gelecek hususuna ben gerçekten kendimle araştıracağım. Clemenceau gemisi notunu da aldım buraya. Çok çok önemli. Yani Fransızlarda böyle bir hareket olduğu an Doğu Akdeniz'e vesaire böyle bir gemi girdiği an biz o zaman büyük tehdit altındayız.
Zaten siz tarihçisiniz, daha iyi bilirsiniz. Sanıyorum Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Suriye, Lübnan, Hatay, Adana, Mersin tarafları Fransız işgaline uğramıştı diye hatırlıyorum.
Evet. Tabii tabii. O taraflar Fransız işgalindeydi. Suriye'de dahil olmak üzere vesaire. Zaten biz Ankara Anlaşması falan yapıyoruz. Aralarımızda ayrılırken şey yaparken. Fransa ile öyle bir şeyimiz var. Ama tabii Fransızların tekrardan bu şekilde dahil olması sizin ilk bölümde söylediğiniz Macron detayıyla da çok enteresan böyle bir kesişme var. Bunu da görmemiz lazım. Şimdi hocam başka sorularımız da var. Özellikle şuna dikkat etmek lazım. Rusya-Ukrayna savaşını ben şimdi yakın zamanda takip ediyorum. Özellikle şu son olaylarda Rusya-Ukrayna savaşının çok farklı bir yere evrileceğini, son özellikle Savunma Bakanları toplantısında da alınan bir karar vardı. Daha yeni yapılmıştı ya birkaç gün önce. Orada da Ukrayna'ya yeni silahlar verilecek. Ukrayna büyük bir taarruza hazırlanıyor Rusya'ya karşı. Rusya'da 30 yıl sonra ilk defa donanma denizaltılarını nükleer silahla donattıkları denizaltıları suya indirdi. Bu da çok önemli. Şimdi çok büyük restleşmeler var. Rusya'da yeni tugaylar kuruldu. Yeni hazırlıklar var. Hocam nereye evriliyor bu savaş?
Her ne kadar Ukrayna ordusunun içerisinde NATO askerleri olsa da, her ne kadar Ukrayna sınırına NATO birlikleri yığılmış olsa da Batı veya NATO askerini diyor Ukrayna halkı için feda etmeyecek diyor. Yazık ki Ukraynalılar çok büyük bir tuzağa düştüler.
Öyle, orası öyle.
Yenemeyecekleri bir düşmana karşı bir milletin ülkesini savunması onurlu bir davranıştır. Onu bir şey diyemeyiz. Ama tabii ki gaybi Allah bilir. Şu anda Ukrayna'nın yıldızı bu harbi kazanacak durumda gözükmüyor. Batı da Ukrayna halkı için veya Ukrayna toprakları için ordularını zayi ettirmek istemiyormuş. O yüzden yakın zamanda bir nükleer durum ancak belki taktiksel, bölgesel olabilir ama
Ama bölgesel, taktik nükleer silah zaten, evet.
olabilir. Ancak zaten normalde geçen yılda söylemiştik ya, Kiev'e 65 kilometrelik bir ordu konvoyu göndermişlerdi ama hakem yapının ısrarı üzerine çevirdiler. Doğudan daha uzun yoldan saldırıya geçmişlerdi.
Evet.
Birileri harbin uzamasını istiyor. Harp uzasa da savaşın, hani Ukrayna'daki savaşın kazananı şu andan belli gibi.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Zaten bu harp olurken de öyle söylüyordum. Şimdi bunlar Rusya'ya karşı çok büyük bir taarruza hazırlanıyor ama tankıyla tüfeğiyle 100 binden fazla NATO askeri de var burada. Aslında Rusya, bence benim şahsi kanaatim, karşı saldırıya geçtiğinde bunlar keçil yavrusu gibi dağılacak. Bu çok net. Yani Rusya'nın bu konudaki kararlı durumu, Putin'in kararlı duruşu çok net. Dünyaya da mesaj veriyor. Hatta hocam bakın ben bunu da böyle düşünüyorum. Burada hemen diyecekler ki ya sen de Rusya'yı çok savunuyorsun falan. Kardeşim Rusya, Allah bana başka Müslüman ülke gösterin. Şimdi söyleyeceğim hususlarda. LGBT'ye açık açık karşı olan bir tane ülke gösterin ya. Devlet başkanı çıkmış açıklama yapmış. Kimliksizleştirme, cinsiyetsizleştirme projesine karşı, küresel şeytanı güç odaklarına karşı net bir tavır sergileyen, dimdik duran bir tane lider söyleyin ya bana. Ya Putin bunu yapıyor şu an hocam. Putin bunu yapıyor. Bizim yapmamız gereken bazı olayları Putin açık açık yapıyor. Ben burada Rusya hayranlığı falan, Rusya'yla tabii ki bizim de çıkarlarımızın çatıştığı yerler var. Onun da farkındayız. Türkistan coğrafyası bunun en büyük örneklerinden. Kafkaslar bunun en büyük örneklerinden. Balkanlar bunun en büyük örneklerinden. Ama şu anda ortak bir düşmana karşı bir kader birliği yapılmış durumda. Bunu görmemiz lazım. Bunlar hazırlanıyor. Bunların amacı zaten o. Rusya'yı bir şekilde cezalandırmaya çalışıyorlar. Geçenlerde Amerika'da bir yerde çıktı. Rusya'yı 17 parçaya bölmek istiyorlar hocam. 17 parça. Bu adamların felsefesi hep buydu. Böl, parçala, yönet. Orada op kao. Yani kaostan düzen. Bunlar ondan besleniyor. Buna da dikkat etmemiz lazım herhalde hocam.
Yani işte tabii ki öncelik kendi vatanımız, Allah vatanımızı bölmek isteyenlere, milletimizi birbirine düşürmek isteyenlere.
Evet.
Çünkü bunlar kendileri yorulmadan düşmanlarının birbirlerini vurmalarını, öldürmelerini istiyorlar. Suriye'de yapmadılar mı?
Evet.
Şu an Libya'da yapmıyorlar mı?
Hep karşı birbirlerini öldürsünler.
Evet, biz diyor silahı verelim, parayı verelim, birbirini öldürsünler. Sonra biz gelip sömürelim. Yani bu mantıktalar.
Bu sefer sanki öyle olmayacak hocam. Rusya çok ağır bedeller ödetecek gibime geliyor. Özellikle Türkiye ile de büyük ittifaklık var. Hocam sizin bir mesela söyleminiz vardı çok önemli. Tabii NATO toplantısına katılmadı Savunma Bakanı. Deprem vesaire hadisesi denildi. Ama bence ben bir rest olduğunu düşünüyorum. Milli Savunma Bakanı'nın Hulusi Akar'ın NATO toplantısına katılmamasını çok iyi değerlendirmek lazım. Hemen bugün biz bu videoyu çekerken, bugün ayın kaçı? 19'u. Bugün pazar videoyu çekiyoruz. Bugün Stoltenberg, NATO Genel Sekreteri apar topar Türkiye'ye geldi. Yine depremi bahane etti. Yani işte size taziyeye geldim diye ama aslında bir ikna çalışması var. Yoğun bir ikna çalışması var. Türkiye'yi bir şeylere de mecbur bırakmaya çalışıyorlar. Özellikle Finlandiya'nın yaptığı açıklama çok önemli. Finlandiya efendim Başbakanı dedi ki kesinlikle biz dedi İsveç olmadan NATO'ya girmeyi düşünmüyoruz dedi. İsveç'le beraber girmek istiyoruz. Israrla İsveç'i de alacaksınız diyor. Büyük bir plan var. Bunu da bence görmemiz lazım hocam. Bunu nasıl değerlendirebiliriz hocam?
NATO ne İsveç'i ne Finlandiya'yı almak istemiyor diyorlar.
NATO.
Evet.
Niye hocam bu kadar çok o zaman şey yapıyorlar, söylüyorlar?
Ters, yani bunun istihbaratı ne diyor bilmiyorum ama Hani yani gibi normalde şu anda Ukrayna aslında alamaz mıydı Ukrayna'yı?
Ters psikolojik savaş.
Alabilirdi.
Rusya önce davrandı ama. Belki de alacaktı ama Rusya önce davrandı.
Hayır. Evet ama şunu yapmak istemiyorlar. Şimdi şu anda Finlandiya sınırında da Rus birlikleri var. Baltık Denizi'nde Rus deniz çıkarma birlikleri varmış. Yani şu anda NATO ne Ukrayna halkı için, ne İsveç halkı için, ne Finlandiya halkı için bir askerini bile feda etmek istemiyor.
Ama NATO'ya alınması için çok mücadele ediyor hocam.
Yani bir oyun çevriliyormuş. Yani metafizik bunu söylüyor. Yani onların
İsveç Finlandiya üzerinden bir oyun var yani.
bir oyun çevriliyor. Ha, belki Rusya da işin içindedir, bilemeyiz. Hani iyi polis kötü polis oynuyorlardır.
Allah Allah.
Hani bir şey diyemeyiz ama hani metafizik diyor ki birçok şeyler yalan diyor. Sordunuz ya. Onlara sorduğunuz zaman hani zaten İsveç'in veya Finlandiya'nın ciddi bir askeri gücü yok diyorlar. Rusya'ya karşı dayanabilecek bir gücü yok. Bu ne demek? Bir sorumluluk almak demek NATO için. Gelip kendilerinin savaşmasını gerektirecekmiş.
Belki de onu mu istiyorlar acaba? Finlandiya'nın sınırı var Rusya'yla.
Evet ama şey var yani şimdi Rus ne Finlandiya halkı için, ne İsveç halkı için, ne Ukrayna halkı için NATO veya Amerika Birleşik Devletleri kendi ordularını zayi etmek istemiyormuş. Yani şu anda masada ne konuşuluyor, ne ediliyor hani çok bilmiyoruz ama hani metafiziğin söylediği hani onlar zaten çok istemiyorlar diyorlar.
Bu önemli. Evet.
Tabii ki Türkiye'yle ilgili çok ciddi planları var. Türkiye hep şunu diyorlar yani sen gel ülkeni böl ve bizim yine bir numaralı adamımız ol. Nasıl ki Kore'de geldiniz, yardım ettiniz, yine bize yardım et. Ama ülkeler bu kadar olmazsa bu kadar olsun diyorlar.
Rusya konusunda tuzağa düşmedi bence Türkiye.
Evet.
Olması gerektiği gibi davrandı. Hocam çok önemli bir soru soracağım, sonra bitireceğim. Geçenlerde biliyorsunuz yardım adı altında çok önemli İsrail birlikleri bir Tevrat'ı, el yazması bir Tevrat'ı Antakya'dan alıp İsrail'e götürdüler, Tel Aviv'e.
Hı hı.
Çok önemliydi bu. Çok fazla dikkat çekilmedi ama bence çok çok önemliydi. Ben hep şunu sordum. Onlar ilk geldiğinden beri söylüyorum. Acaba bu görünen, tabii oradaki Türk Yahudi topluluğu tekrar geri aldığını söylüyor ama acaba orijinalini mi verdi? Bu da bir şey. 2 sene sonra belki Tel Aviv'de müzede sergilenecek. Onu bilemeyiz. Ama bunlar daha neler götürdü onu da bilmiyoruz. Hocam bu konuda ne diyebiliriz?
Giden gelmemiş.
Orijinali değil o zaman. Ben de öyle düşünüyorum, evet.
Gelmemiş. Bir de şöyle bir şey daha var. Koray Bey, izleyicilerimiz de bilsinler. Hani hep diyoruz ya Hatay çok önemli. Madem yani bir şeylere hani dikkat etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hani çok fazla Zülfiyar'a dokunmayalım diye ama artık yani savaş kapımızda değil girdi yani. Kapımızı kırdı yani. Kırarak girdi. Ben kaç bin canımız gitti orada bilmiyoruz. Hani açık açık söyleyelim. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir. Hazreti Meryem validemizin kabri de Hatay ilimizin Dörtyol ilçesindedir.
Hazreti Meryem'in.
Evet.
Şey değil mi hocam? İzmir değil miydi? Meryem Ana Manastırı.
Metafizikteki bizim dostlarımızın söylediği bu.
Tamam.
Bu konuda biz devlet yetkililerimizi de uyarmıştık zamanında ve onlar da bize bunu yazılı olaraktan bildirdiler. Biz gereken önlemi aldık diye hani uyarınızı ciddiye aldık ve orayı korumaya aldık dediler. Çünkü bulunduğu bahçede satılmış. Yani şöyle dört yolda yöre halkının cennet ana dedikleri bir türbe.
var. Yani türbe de gibi de değil de bir mezar varmış. Bu mezar daha önce Ziraat Müdürlüğü'nün bahçesindeymiş. Narenciye bahçesi.
Miş derken bazı insanlar mış mış yani bu varlıklar söylediği için öyle yani ona göre değil yani eminiz yani.
Yani gelen bilgiyi aktarıyoruz. Hı. Evet.
Evet.
Sonrasında bahçe, yani ziraate ait olan bahçe satılıyor. Şu an kimlerin de bilmiyorum. Etrafı kapalı. Ama içerisindeki mezar duruyor ve o mezar Hazreti Meryem validemize ait. Dediniz yani böyle bir İncil'i götürdüler.
Çok önemli hocam dikkat.
Ben onu götürdüklerini düşünmüyorum çünkü devletimiz bunu yazılı ortam bildirdi. Biz daha önce bunu bildirmiştik.
Tevrat'a mı hocam?
Yok, bu Tevrat değil. Meryem validemizin mezarı devletimizin koruması altında.
Ha başka ha. Tamam. Hocam bu yardımla gelenlerin ben çoğunun da bak çoğunun tabii iyi niyetli olanlar da var eyvallah ama bazılarının iyi niyetli olmadığını söylemiştik. Bize kızmışlardı. Siz nasıl insansınız? İşte acımız var. Kardeşim sizin acı biz de bizim de var. Biz İsrail'de yaşamıyoruz ki veya Yunanistan'da. Biz de sonuna kadar o acıyı hissediyoruz yüreğimizde. Nerede olursak olalım. Ama gelenlerin samimiyeti de çok önemli. İspanyol askerleri önüne geldiği gibi şekilde orada geziyor zırhlı araçlarla. Zırhlı araçlarla mı kurtarmaya geliyorsunuz? Postallarla, yabancı postallarla bilmem nelerle. Daha çok şey sayarım. Bak Tevrat gitti, geçmiş olsun. Ya inşallah gelmiştir. Neyse öyle diyelim. Ama şöyle de bir durum var hocam. Altını özellikle çizmek istiyorum kalın harflerle. Allah aşkına ikinci bir emre kadar her ne olursa olsun yabancılara mal, mülk, toprak satışı bölgede kesinlikle yasaklanmalı. Kesinlikle. Ya bununla alakalı bir kararname görmek çok mu zor ya resmi gazetede? Ya bir yayınlayın, içimiz ferahlasın ya. Yayınlayın, bir kararname çıkartın. Yabancılara bu bölgede ikinci bir emre kadar artık ne yazarsa bilmiyorum üslubunca mal, mülk, toprak satışı yasaklandı. Ya bunu yazın, bunu söyleyin, bunu söylemek çok mu zor? Bir kararname çıkaracaksınız ya resmi gazetede. Yani oradaki insanların da hocam bilmiyorum aynı şeyi mi düşünüyoruz? Acil ne olursa olsun oradaki insanların muhakkak daha güzel bir ortam sağlanarak geri dönmesi sağlanmalı.
Evet.
Kaç bin yıllık Türk yurdu Hatay dahil olmak üzere oradaki birçok yer, Allah yani kesinlikle böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum ama gidip de başkalarının eline geçmesin. Hatay'ın nasıl ana vatana katıldığını çok iyi biliyoruz. Hatay'ın nasıl ana vatana katıldığını çok iyi biliyoruz seçimle biliyorsun oradaki şimdi kesin bir şeyler değiştirmeye çalışılıyor.
Evet.
Bir nüfus dezenformasyonu var. Bunu da görüyoruz. Buradan da yetkilileri uyarıyoruz. Ya bu bizim vatanperver olarak, Türk milliyetçisi olarak isteğimiz, söyleyimiz. Yani bundan kimse gocunmasın. Biz vatanı düşünüyoruz. Onu bunun başkasının rantını mantını değil.
Yok, doğru söylüyorsunuz çünkü bunlar hep daha evvelden oturmuş, planlanmış, dediğiniz gibi insanların ocakları batmış, iş yerlere gitmiş ve sürekli hala sallanıyoruz diyor oradaki dostlarımız.
Evet.
İster istemez daha huzurlu yerlere gitmek isteyecekler. Ama ülkemizde çok fazla da yabancı nüfus da var. Bunlara kalacak yer arıyorlar. Bir el onları oralara yerleştirebilir.
Aman dikkat.
Aman dikkat diyelim. Evet, bu çağrıyı yaptıktan sonra da hocam var mı son sözleriniz hocam, alalım kapatmadan.
Acımız büyük. Cenab-ı Allah milletimizi, devletimizi daha büyük acılardan korusun.
Amin. Amin.
Misyonumuzun farkındayız. Tarih yazdık daha önce. Yazmaya da devam ediyoruz.
İnşallah.
Milletimizin şüphesi olmasın.
Bundan hiçbir şüphemiz yok hocam. Türk milleti devletiyle birlikte inşallah el ele bunları da atlatacaktır. Ama muhakkak ve muhakkak bu uyarıları da kulak asıp gereğini yapmalı.
Tabii ki.
Sorumlular, oradaki yetkililer kimse gereğini yapmalı. Onu da söyleyelim. Bizim çağrımız gönülden isteyerek gördüğümüz tehlikeye binaen söyledik. Bu da önemli. Sevgili dostlar, sevgili yönetmenimiz Emre Kundakçıoğlu'na da çok teşekkür ederiz. O da kamera arkasındaki kahramanlarımızdan sağ olsun.
Allah razı olsun.
Sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. İnşallah başka bir videoda önümüzdeki hafta sizin de özellikle soracağınız önemli sorular varsa İsmail Hocama iletiriz. Ona göre arkadaşlar bir havuz oluşturuyor. Yine bir yayın önümüzdeki hafta Allah izin verirse yapacağız diyelim.
İnşallah.
Hoşça kalın.